Lan dur. <laughs> Başladık mı videoya, emin değilim şu an. Başlamışız. <laughs> Gamerboy'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Survival oynuyoruz. Bölüm 10'la beraberiz. Hoş geldin Oktay.
Hoş bulduk Ahmet.
Evet arkadaşlar en son Nether'da kalmıştık. Talihsizliğim üzerine 5-6 kere mi ölmüştüm galiba. Tekrar buraya geldim. Şu an buradan devam ediyoruz. Bu spawner'dan şurayı söndürelim aynen. Difficulty'yi açalım. Ve bu spawner'dan bir tane blaze çubuğu toplamamız lazım arkadaşlar. Aha, bakma bana öyle. Bana öyle bakma. Bana öyle bakma. Of.
Ahmet çıktı.
Çıktı mı? Tamam, kır orayı. Kır kanka. Lan arkana spawnlandı. Arkana arkana. Gördü. Ah.
Aa Ahmet ya.
Kanka dikkat et, dikkat et. Heh. <laughs> Dur kanka. Çıkma çıkma, geri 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 geri.
Ne oldu?
Gaz sesi duyuyorum.
Aa gaz var.
Gaz sesi.
Kanka güçlü ok var. Ay güçlü yay var.
At kanka, vur şunu. Beni niye kapattın buraya?
Nerede?
Ha, burada şey vermiştim.
Tek yedim.
Vay, tek yedi. Harika.
Aa magma küp var.
Nerede kanka? Oo kanka, lan ona niye vurdun?
<laughs> Kanka canım sıkıldı.
Canım sıkıldı diye adamdaki rahatlığa bak. Sülalesi.
Atlayalım aşağı.
Dur kanka, aşağı atlama da şurada yerler var mı diyecektim ki. Şuraya doğru giden bir yol var. Aşağıda magma küp var. Bir bakalım etrafımızı kolaçan edelim.
Şu sola atlayabilirsem kurtuluruz.
Dur kanka, geri gel, geri gel.
Canım full mü?
Bir dakika. Geriye doğru git. Aynen. Can full de kanka, şuradan atlamaya çalış diyeceğim de yukarısı var. Heh.
Ya şuradan atla işte ya.
Hepsi sana yükleniyor şu an değil mi?
Ya sıkıntı değil Ahmet, keseriz.
Şu an bir dakika, bana bir şey geldi. Ne geldi? Ha.
Gel magma küpü keselim.
Nugget geldi. Kanka ona dikkat et, o çok pis üstüne atlıyor. Neredesin lan?
Sen merak etme.
Sıkıntı yok da kanka. Yanıyorsun.
Yalan.
Yanmadım mı? Of.
Ahmet sana vuruyorum.
Niye vuruyorsun bana?
Yanlışlıkla.
Magma kremi de elde edersek çok harika olur. İksir yapımında kullanırız arkadaşlar.
Yok.
Mantar.
Ya burada da magma küp var.
Bir dakika kanka. Şurada bir şey var zannettim de oraya bak.
Aa, yok. Çıkmadı.
Şuraya ben bir şöyle bir işaret koyayım. Aynen bu şekilde işaret koydum. Kanka sana çok saldırıyorlar herhalde.
Yok saldırma.
Bir şey sana vuruyormuş gibi gösterdi de benim şeyim yok ya. Kazma var mı sende fazladan?
Al kanka.
Ver kanka. Vay. Vay.
Tabii oğlum.
Adam videoda yapıyor tabi bu işi. Video dışında versene lan yoksa seni öldürürüm falan ayaklarına giriyor. Değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
Ahmet yukarı çıkalım mı?
Kanka çıkalım da bir göz atalım şuralara, emin olalım. Bak burada şey var, şunu alayım diyecektim ki aşağısı lav dolu.
Ahmet yine ölmedi.
Yok kanka, ölür müyüm ben hiç?
O kazma önemli. Ya sen beş para etmezsin de.
Bak lava bak. Neyse. Devam ediyoruz. Devam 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 devam. Kaz kaz kaz. Hadi yukarı çıkalım. Hadi.
Tamam.
Hadi. Çalış. Dur lan.
Buradan böyle yol yapayım mı yakışıklı?
Yol mu yapacağım bana? <laughs> Şuradan giriş var mı acaba? Bir bakayım. Ha, köprüymüş orası. Alt tarafı.
Ahmet bir çık şuradan.
<laughs>
Ahmet. Ahmet kazmama da aldın, kıramıyorum şunu.
Çık ben kırayım, çık.
Ahmet çık. Bak böyle olur.
Oradan geldik biz, gel. Bu tarafa doğru gidelim.
Ahmet can durumun nedir?
Aa bak can durumu 4 kalp.
Yemek ye.
Senin
Ney?
can.
Ha buradan şey yapmışız.
Ama şu yukarıda da mı spawner var?
Aynen kanka.
Oo, iskeleton var. Ew.
Oo yukarıda da bir şeyler dönüyor.
İskeleton o.
Şey var kanka orada da.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Kanka yukarıya doğru.
Biz normal çıkalım işte ya.
Aynen ama bir dakika kanka dur.
Yine merdiven mi yapayım?
Yapayım mı ben?
Ya hayır. Herkes kendine çıksın.
Öyle mi diyorsun?
Ahmet.
Tamam o zaman. Oha.
Oo.
Of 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 of. Zehirlendim zehirlendim. Aşağı atla aşağı.
Ahmet ben de yanıyorum. Ahmet arkanda.
Yarım kalbim var, yarım kalbim var. Zehir. Aa.
Ok.
Çok pis koydu ama ha. Abi hep bana saldırıyorlar. Sana niye saldırmıyorlar ya?
Saldırıyorlar.
Oğlum bana 3 tane mi ne birden saldırdı. Kaldım öyle.
Öyle dalarsan öyle olur.
Kanka arkamdaydın. Sen bana vurdun. Öne gömçürdüm.
Ya he he.
Sonra orada beni işte
Ahmet iskeletonu öldüreyim mi?
iskeletonu mu öldür.
Aa, zehirledi.
İşte zehirlendim kanka. Oradan sonra ben şey yapamadım ki. Geliyorum yavaş yavaş.
Buraya nasıl çıktı? Aa abi bu buraya nasıl çıkıyor?
Oo.
Oo Ahmet yukarıda şeyi varmış onun.
Kanka gaz var peşimde. Yukarıda spawner var kanka orada.
Ben Blaze spawner'ı sanmıştım.
Blaze de var kanka orada. Benim eşyaları aldın mı?
Oo benim kazmam yok. Ahmet git kazmayı al oradan.
Bir dakika eşyalar balkon gibi yer vardı. Neresi orası ya?
Bak burada işte, burası işte. Gelsene.
Ben burası.
Ahmet gelsene.
Lan, bir dakika bir dakika bir dakika. Geliyorum dur. Ha burada eşyalarım. De atlayamadım.
Aa, tamam.
Ya
Aa Ahmet yanıyorum.
kanka bir dakika ya, ben buranın şeyini bulamadım. Ha burada.
Şuradaki ateşi falan söndüreyim. Hı.
Ahmet öleceğim.
Kanka.
Ahmet kalp. Of bir kalp.
Of son anda. Kanka dikkat et. Ateşi falan söndürüyor.
Kanka osurursan öleceğim yani.
Lan lav varmış burada. Akıyor yukarıdan. Ya ben diğer eşyaları falan bakayım. Sen diğerlerini aldın mı birkaçını?
Kanka demir ay, kazmayı aldın mı?
Kanka burada kazma yoktu.
Ya şurada kazma.
Aa burada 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 tamam. Kazma bende de kılıcım falan yok.
Kılıcım bende çünkü. Al.
Heh, tamam. Ateşe atma şimdi.
Ya şuraya koydum.
Hı, yemekte atabilirsen sevinirim kanka.
Oh her şey beleşe gitti.
Öldük kardeşim, ne yapalım ya.
Bana mı öldün? Allah Allah. Ölmeseydin.
Bak adamın artistliğine bak ya. Dediği lafa bak, bana mı öldün diyor. Hani anca beraber kanca beraber de. Hı?
Ben bir şey demedim.
Ben öyle bir şey görmedim.
Geleceğim mi yakışıklı? <laughs> Aa geliyor. Ahmet. Tüm gücümüzle saldırıyor.
Dikkat edelim koy.
Aa spawner yok.
Spawner mı yok?
Yok.
Oğlum burada skeletonlar vardı, ne iş?
Ne nasıl ya?
Oğlum ne oluyor lan?
Fake spawner mı? <laughs>
Ne? Ne yaptın? Yok mu ettin?
Yok bir şey demedim.
Kırdın değil mi?
Ne?
Kırdın, bizi trollüyorsun değil mi şu an?
Kanka kırmadım. Bende kazmam var ya.
Değil mi yani, sen de kazma mı olur hiç?
O Blaze'in ateşidir ya. Neyse. Devam edelim.
Hayır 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 hayır. Hiç sevmedim ses. Ya kanka. Spawner vardı eminim ya, gördüm.
Ahmet. Ne?
Spawner vardı eminim.
Ahmet bana mı vurdun yoksa?
Yok kanka, çat diye bir ses geldi, düştüm. Kanka gel yukarıya doğru gidelim. İyi bakalım şuralar.
Ahmet şuradan hemen gidelim ya. Şimdi düşeceğim, bir şey olacak.
Kanka bir dakika ya. Valla korkuttu bu olay.
Yolu kaybettik deme.
Hayır yok, yolu kaybetmedik de. Karşıda bir şeyler var ya. Karşıya doğru yürüyelim gel.
Sen neredesin? Aa,
Dikkat et aşağı atlarken ha. Niye aşağı atladın da burnunu çekiyorsun, havalara yürüyorsun?
hastayım.
Bana öyle gelmiyor.
Hmm.
Buraya bakmış mıyız? Bakmışız. <laughs> Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Aklıma bir şey geldi. Ama demeyeceğim.
Sonra söylersin.
<laughs> Gülme krizine girersin.
<laughs> Nasıl krizse. Gel kanka. Buraya doğru gidelim. Bu tarafa bakmadık biz. Ama dikkat et.
Ben buraya bakacağım.
Ya hadi.
Ha buraya bakmışız.
Hadi kanka, seni bekliyoruz. Bak.
Tamam kanka başla bir şey yapsan.
Ben gidiyorum o zaman.
Sen beni bekleme.
Ben gidiyorum ya.
Ben oh.
Oo, burada magma küp dolu var.
Burası neresi?
Aa, aa, kanka vuruyorlar. Vuruyorlar.
Gaz var oğlum, gaz sesi geldi. O Ahmet yukarında gaz var. <laughs> Gaz ne?
<laughs> Farkındayım.
<laughs> Gaz ne?
Çok pis vurdu ama ya.
Aa bana da vurdu.
Dur şimdi ben onu, canım biraz yenilensin, ben onu öldürmesini bilirim kanka.
Hadi.
Ateş topunu geri püskürteceğim ona.
O ok değil kanka.
Aa, hayır, hayır, yanıyorum. Öleceğim, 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 öleceğim. Oh, son anda.
Ölme. Aa aa aa.
Oha!
<laughs> Patates.
Oğlum içeride saklanıyordum. Nasıl gördü beni? Eşyalarım yanmasın.
Ben
Bak elmas kazma da var.
Ahmet ya. Ahmet sen Gravel'dan ölmedin mi?
Kanka Gravel'dan ölmedim ki. Beni nasıl görecek orada?
Kanka Gravel'a vurdu. Gravel aşağı düştü.
Oğlum Gravel'dan beni göremez ya.
Sonra oh.
Al işte öldüm. Ya öf, neyse. Burada bitirelim videoyu kanka.
Ahmet Gaz'ı öldürseydim.
Tamam öldürsen ben oraya gelene kadar videoyu bitiririz. Çünkü bayağı bir uzun video oldu.
Hay Allah'ım.
Bakalım hatta. 50.
Ahmet difficulty kapatır mısın? <laughs> Yok şaka yapıyorum.
15 dakika olmuş lan daha. Allah Allah.
Ahmet öleceğim. Ahmet öleceğim. Ahmet bir kalp. Ahmet GG.
Hadi yardım ettik Oktay'a.
Oh. Yarım kalp kanka. Böyle bir şey yok.
Kanka bir
Okum bitti.
okum mu bitti? O büyülü ok boşa gitti değil mi?
Yo şey. Ok büyülü değil ya şey büyülü.
He, anladım.
Cahil.
Bir dakika, nereden? Sen yapma.
Beatbox yapacağım.
Kanka Failly Breakers videosu var ya hani çekmiştim. Oyunları deniyoruz ha.
Evet. Evet.
Onda 52 diyeceğime 52 demişim.
İngilizce seviye.
Yani.
İşte İngilizce. Önemli.
Bence de önemli kanka yani.
Kullan. Ahmet sen neredesin?
Kanka bir yere çıktım ama yanlış çıktım. Kanka bir dakika, buralardan bir yerlere çıkacağım ben. Ha gördüm ismini, geliyorum bekle. Geleceğim de. Lan takılı kaldı. Hayır takılı kaldı. Lan gidiyor. Of, son anda kurtardım.
Ahmet tek pantolonum burada. Başka hiçbir şey yok.
Kanka son anda kurtardım, lava düşüyordum. Beni gel buradan al.
Ahmet.
Kal.
Azıcık ölmemeyi öğren.
Ya kanka tuş takılı kaldı. Videoda izlersin, oraya girsin.
Ya ağlama.
Ya sus.
Oha sen neredesin?
Ezik. Diyorum ya tuş takılı kaldı, aşağı doğru gitti kendi kendine. Benim bazı survival videolarımda oluyordu eskiden.
Ben ağlama.
Sus lan.
Of Ahmet.
Sus. Hı.
İstersen videoyu bitir.
Bitirelim ya. Sıkılmaya başladı. Aksiyon yok şu an. Action. Gel kanka yanıma bitirelim. Evet arkadaşlar. Bugün bir videonun daha Oktay da yanımıza geldiğine göre sizlere güzel bir ayrılık sunacağım. Dur, vurma Oktay, dur dur dur. Tek kalbim var, vurma. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve özellikle de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi günler. Evet, bay bay.